İstediğin bir şey varsa alayım sana da. Ne istiyorsun? Bavullar falan var. Her şey var. Her şey. Bunlar ne kadar? O bavullar ne kadar?
Bavullar kaç lira bavul?
Hoş geldin. Ben hoş geldin.
Merhaba. Şu pembe bavullar ne kadar?
1000 lira.
Şunlar?
350.
350.
Harika.
Ha.
Girdik.
Anneme göstereceğim de gelemedi.
Ablam süper.
Şöyle bir tane çekeyim.
Bakar mısın? Anne nerede? Orada mı anne?
Yo beğen. Aa, bayağı büyükmüş ya. Pazarı çekiyorum da beğendiği bir şey olursa alacağım ona. Şöyle bir gezi vereyim.
Burcu. Tamam.
Teşekkür ederim bu arada.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın. Şöyle bir tur atayım, görüşürüz yine.
Tamam. Tamam.
Bak pazarda çok güzel şeyler var. Ne kadar bunlar?
Bunlar 15 lira abla.
Ha, ne güzel. Biraz geziyorum pazarı. Bakayım beğendiğim bir şey var mı yok mu? Bakıyorum öylece. Sana da çekeyim dedim. Bak. Yastık kılıfları. Ne güzel. Görüyor musun bak? Beğendiğim bir şey olursa söyle. Beğendiğim bir şey olursa alayım sana.